Kim bunu diyen?
Bunu diyen de senin bu amına kodum Orion'daki <laughs> kankalarına. Vallahi.
Diyorum ya, Allah şükür Allah böyle delikanlı yapmış. Bu zamana kadar sikmediğim göt kalmadı. Yani bana istediğin pisliği yap. Aynen dediğin gibi sabaha kadar oynarım amına koyayım. Sülalemi getirir sikerim amına koyayım. Porttan çıkarmam. Ama işte insanlar gelip benim yüzüme karşı konuşamıyor. Adam benim yanıma gelip bana kanka diyor. İşte diyor siz şöylesiniz böylesiniz. Arkamdan gelip senin Discord'una benim arkamdan konuşuyor. Böyle kahpe adamlar var. Bence kendine şunu sor. Benim yanıma gelip kimse bana konuşamıyor. Hiçbir klan benim yanıma gelip de işte Arap böyle yapacakmış, Max böyle yapacakmış diyemiyor. O yüzü bulamıyor. Çünkü diyorlar ki Cihat bizi adam yerine koymaz. Cihat bize siktir eder. Niye herkes sizin Discord'a geliyor amına koyayım? Demek ki senin Discord'unda bu
Baba selamı
adamları çeken bir orospu var.
geliyor geliyor işte DTMX'i bitirdiniz. İşte oflular ve nefler var. Oflu nef Gazi'nin düşmanı. İşte Gazi vurmaya gidecek misin? Sana ne orospu çocuğu? Sen kimsin?
<laughs> Çünkü diyor ki Gazi, ben Gazi ile savaşamam. Gazi benim anamı siker. Hani sen de gel beraber, ben çünkü bende o yarrak yok diyor. Bende o yarrak yok. Yarrakları birleştirelim anca o zaman Cihat'a sürteriz diyor. Bu olayın gerçeği bu.
Vurduğunun hepsi gol olsa ne yazar? Son attığını ben hissetmedim ki. Tek başına yarış kazansan ne yazar? Kahvemi bitirip motora binmedim ki daha. Çene çalan varsa alayı katıksız, bütün notaları çaldım, yaptı hazımsızlık. Emin ol yapıyorsam benim vardır bildiğim. Bir ucu benim teki yaptı beni sabırsızlık. Bu ara işlerim yolunda değil, 10-15 senedir hissetmiyorum kendimi iyi. Taş attı kuyuya delinin biri, onu çıkarmaya çalışıyorlar 20 sene. Her kişi yaşattığını
Orospuyum demiyor da ilişkiler konusunda tecrübeliyim diyor. Senin ben felsefeni sikeyim.
yaşamadan ölmez diye hedef seçtiysem asla sekmez. Senin gibi kuşa taş atmaya değmez. Kızlar ikisi Asian, ikisi de pekmez. Bir şey yaptıysam kusura bakma, dalgınım olmuştur yanlışlıkla. Kusura bakma, dalgınım olmuştur yanlışlıkla. İyi bir şey yaptıysam kusura bakma, dalgınım olmuştur yanlışlıkla. Yanlışlıkla, dalgınım olmuştur yanlışlıkla.
24'ün başı işim aşkın başından. Keş para taşımaktan bel fıtığım azdı. Ne kadar alakasız Londra ve şırdan. Ne güzel örnekledim rap ve sen aynı. Ömrünüz kısa, benim soyadım uzun. Kayıp düştüğün yere bıraktım soyulumuzu.
Masaya yatırmadık sorunumuzu. Bu yüzden sıkıkken okuyorum yorumunuzu. Gevşeyen vidalara verdim ayar. Bazen hazımsızlık yapar midem, bazen yapmaz. Bu sorunu çözeli oldu baya. Bazen uykularım kaçar, bazen kaçmaz.
Silahlar oyun hamurundan az bro. Üç demlik çay içtim bu sefer az koy. Dibine kadar argo, muaşerete yer yok. Götü yiyen taksın, fark ederse kahrol. Avrupa'dan Asya üstünde banko. Arabanın bagajında Dali'den bir tablo. Yatak ya çıkar midemi bulandırdı sunroof. Bir daha ağlamadan önce et adamı telaffuz. Bir şey yaptıysam kusura bakma. Dalgınım olmuştur yanlışlıkla. Kusura bakma, dalgınım olmuştur yanlışlıkla. Yanlışlıkla dalgınım olmuştur yanlışlıkla.
Classic J.
Siktim öldü, tahttan indi, gömdüm gönderdim hepsine de taktım gözlük. Parçaladım kalanları da yediye böldüm. Geliştim kozmik bulutları da gördüm. Doldu bardak taştı dağlar açtım. Yaptım oldu gelip görenler şaşırdı. Soldu güller oldu mevsim geçti. Bunu dinledim Mozart aklını kaçırdı. Sürdüm Mike cadde boş sabah beş. Hanımefendi gelip peşime takıldı. Üstüm boş hatun pek bir hoş. Yine de karıştırdı çantayı tadımı kaçırdı. Korktu kaçtı çekti sıktı baktı. Gömdük oldu bitti barla yaktı. Aslan öldüğünden sebeptir ki son kalan ceylanı da kurt kaptı.
Yaşadım bir gün bir can için inadıma. Üzdüm derimi astım duvarıma. Nasıl terledim bak gözümde yaş. Kalbi çıkardım koydum yerine taş.
Kralların dönemi bitti. Geldim gördüm yendim hepsi öldü bitti. Sırtımla megaton çektim 8 milyar öküz oturdu seyretti. Kralların dönemi bitti. Geldim gördüm yendim hepsi öldü bitti. Sırtımla megaton çektim 8 milyar öküz oturdu seyretti.
Yaşadım bir gün bir can için inadıma. Üzdüm derimi astım duvarıma. Nasıl terledim bak gözümde Kalbi çıkardım koydum yerine taş.
Yatağa uzan ve geril biraz, ben seni sikeyim sen sevin biraz.
Bu kadar da olmaz.
Nef klanı ve Oflu klanı. Orospu adamlar. Kullan kullan at.
Allah Allah. Söyleyeyim. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben o tarafı tutarım. Öyle bir iç savaş, iç savaş muhabbeti asla olmaz da. Şimdi yine konuşurum hani bu muhabbetleri, hani Gazi ile bizim işimiz yok. Bizim bu düşmanımız MXDT falan diye. Detaylı konuşurum ama ortalığı yumuşatırız. Sen de şey yap. Bak ben bir 15-20 gün bir ortalık yumuşasın. Gio bak Discord'da konuşuruz, bu muhabbetleri bitiririz. Bak emin ol bitiririz. Bir zemin hazırlayayım Gio bak.
Senden şunu istiyorum. Tamam.
Şimdilik bir zemin hazırlayayım, bir yumuşatayım ortalığı. Sizinle bizimle o aramızdaki bu muhabbetler, bu kavga, bu gürültü hepsini kökten çözeceğim acaba. Rahat.
ما نتراجع في خطانا لو تراجع من سوانا، نقدم على الموت برضانا، حنا طلاب الشهادة، حنا طلاب الشهادة. ونجهز مفخخاتي وندمر فيها الطغاتي، بالموت تبدأ حياتي، حنا طلاب الشهادة.